Sende. Gece çok geç yatıyorsun Gel de bir demli çay iç bende Olmadı akşam yeme yetiş Bari yolunu gözülüyor Perihan Hanım Bu ayrı ev işine alışalım Sızlıyor ineceğince sol yanım Çocukken doğdun, annenin yıkalanık kuzum büyüdün de adamım oldun. Yarağı ben ben, dudakları Kirazım, gözü okyanusum, iki doğdun. Bu yürek çarpıntısı Ömürlük biliyorsun Büyüme hiç gözü Bebeğim sen ne diyorsun Bir duak mesafedeyim ne zaman sıkışırsan yanındayım. Ha bu arada sudu havalar aman, üşütme yine kurban. gözü okyanusum ok, bir gün.